Şimdi şöyle bir durum var. Benim YouTube'daki klipleri izleyen sayısı bayağı az. Zaten çalınan hesabımdan ötürü yeni açtığım hesapta fazla bir şey paylaşmadım. Yeni yeni işte bir iki video paylaştım. Komik olduğunu düşündüğüm işte kendi hayatımdan kısa özetler, kareler. Herhangi birisini de izleyeceği bu videoyu da yok yani. Hani belki büyük ihtimal tanıdıklardan birisidir. Videoyu izleyen veyahut da işte yorum yapan falan. Ama yani beğenmeyi falan geçtim. İzlenme oranını da geçtim. Her şeyi geçtim. Zaten öyle bir şey olamaz da. Hani düzgün bir video yaparım işte. Kangal mangal diyerekten en baba işte 1600 kişi mi ne izlemiş. Öyle olur. Onda da hesap çalınır. Yani ya bir yerden geçiriyorlar ya bir öteki yerden geçiriyor. Bir şekilde geçirilmiş oluyorsun. Şimdi egzotik bir şey, erotik bir şey, çok böyle abes bir şey veyahut da extremely böyle sadece küfürler içeren bir video falan da paylaşacak değilim. Öyle bir şey de yapsam zaten yine kimse izlemez. Çünkü bu biraz belki şans meselesi. Hani bende öyle bir potansiyel yok. Belki bende şans yok yani gerçekten. Ama yani şu misal paylaştığım videoyu işte son kısmı olsun, başlangıç kısmı olsun, o karlı yolda giderken çektiğim videoyu herhangi birisi paylaşsın, biraz ünlü olan birisi kesinlikle acayip böyle yani o video sükse yapar. Sükse mi deniliyor Türkçe? Öyle bir şey deniliyor. Tam hatırlamıyorum da. Kusura bakmayın yani dilim de fazla iyi değil. Kusura bakmayın derken yani kendi akrabalarım için diyorum. Çünkü bunu da akrabalarım falan izleyecek. Neyse. Yani böyle top watch liste falan olur yani. En yani Cem Yılmaz'ı falan bile geçer. Ya çünkü hani adam ünlü diye veya şanslı diye. Adam saçma sapan hıyar mıyar çekiyor, bir şeyler söylüyor çoluk çocuk. Onlar bile yani binleri milyonları buluyor nasıl oluyorsa. Ama ya arkadaşım bana şu soruyu sor. <laughs> Öteki 6 bölüm nerede? Ya sanki benim 100 tane izleyicim, abonem var. 2 milyon tane bilmem takipçim var. Ne bileyim 3 milyon tane tıklanmış işte videom 3 milyon kere izlenmiş. Ya öyle bir neyini bana soruyorsun ya? Ötekileri nerede? Beğenmedim bu. Ne yapayım? Kendimi mi asayım?
Beğenmediysen izleme arkadaşım. Yani hani izle, herkes izlesin de. Yani garip bir tepkiniz var. Sanki ben böyle ünlü bir insan. Tabii ki efendim hemen öteki 7 tane videonun 6'sını çekmiştik. Hazırda bulunduruyor. Yazmışım kafadan öyle yani. Gır gır şamata olsun diye işte ne bileyim 7. bölüm falan diye. Yani böyle çok ciddi 7. bölüm. İnanamıyorum. 6 bölüm nerede? Yalancısın sen. Ne yapalım? Seni vizyondan alalım. Yani arkadaşım. Arkadaşımı diyeyim, bacımı diyeyim, ablamı diyeyim, yengemi diyeyim, teyzemi diyeyim. Ne diyeyim bilemiyorum ki. İzle gül geç yani hani ben bile demiyorum. Ya izleme lanet olsun yani izleme de. Zaten kim izler ki? <laughs> Ama bunu bir dile getireyim dedim yani. Onun yanı sıra başka ekleyeceğim bir şey var mıydı? Başka ekleyeceğim bir şey yok yani hani yorgunum. Bakın elimi kestim. Gördüğünüz üzere böyle yardım yani. 9 dikiş atıldı. Beni uğraştırmayın diyorum yani uzun lafın kısası. Böyle artistlik yapıyor falan değilim de uğraştırmayın be. Yani izliyor musunuz izleyin, ne yapıyorsanız yapın. Zaten hesaplarım çalınıyor. Bir 10 kişi izlesin çalınıyor hemen anda hesap. Nasıl hackliyorlar onu da anlayabilmiş değilim. Adamların nasıl bir beyin yapısı var. Yani ya benim bildiğim ben birisini hackleyeceksem ya bakarım adamın bir hesabı var mı, bir şey var mı ne bileyim yani hani ben böyle kaliteli bir e-mail hesabı yani lan o kişi yazıyorum onu hackliyorlar. OKTBYSZVRBR yazıyorum onu ekliyorlar. Adımı yazıyorum onu ekliyorlar. Adımın sonuna bir adımı değil başka bir şey yazıyorum. Şeytanlar ben cehennemi yazıyorum. Onu da ekliyorlar la. Her şeyi ekliyorlar. Ben anlamadım nereden buluyorlarsa. İsmimi de değiştiriyorum. Adresi her şeyi değiştiriyorum. Yine hackliyorlar. Hackerlara buradan bir çağrı yapayım. Allah belanızı versin diyeyim. Başka da bir şey demiyorum. Ya ne diyeyim yani. <laughs> Benim o kadar şanssızım yani. Hani şans beni görse direkt yani aman aman benim yüzüme bakma der yani. Hani şans bile benden korkar. Herkesin ne diyeyim bir şey demiyorum. Hadi herkes iyi günler veya iyi akşamlar. Oradaki zaman neyse artık.